Çektiniz mi?
Sayın Başkanım, her şeye bütün bedeller
Faturayı komple Faturayı alabilirsiniz o şekilde. Faturayı alabilirsiniz, alabilirsiniz.
Dördüncü ayda Beşinci ayda gelirimiz yok.
Alabilirsiniz, sıkıntı yok.
Fakat bu faturaları öderken icralık oluyoruz, zor duruma düşüyoruz.
Evet.
Biz köylüyüz. Bizim
Ya 26 milyar elektrik olur mu?
44 bin lira efendim, gördüğünüz gibi.
Gördüm.
44 bin lira efendim.
Gördüm.
Belli bir gelirimiz vardır. Bu nedir? 7. ayda harmanımız olur, 11. ayda mısırımız olur, 3. ayda da pancarımız olur. Bizim elektriğimizi bu üç vadiye bölmesi gerekir. Faturalarımızı bu şekilde ayarlaması gerekir. Her ay ödeme takatımız yok bizim. Bu kadar her ay ödeme takatımız yok. Ne yapıyoruz? Tefeciye gidiyoruz. Oradan bir şeyler alıyoruz. Satıyoruz. Orayı ödüyoruz. Yani 26 milyarlık elektrik 40 milyara var. Tefeciyle hallediyoruz işi. Dördüncü ayda, beşinci ayda gelen faturaları
Gördünüz değil mi?
Esnafa 25 lira da kredi kartı veriyoruz dediler. 5 bin lira. Bazılarına hiç vermediler. Bazılarına 3 bin lira verdiler. Bana da 5 bin lira. Esnaf.
25 olanlar vardı ya efendim. Yani 25 lira kredi onları izah ediyor onları.
Evet.
Yani televizyonda devamlı söylüyorlar. 25 verdik diye 5 bin lira.
Bir de Sayın Genel Başkanım bir şu var. Biz burayı, ben aynı zamanda buranın işletmeciyim. Bize bir kuruş da aynı bu kapalı durduk. Şey vermediler işte.
Şey o şeyden alamadınız mı?
Hiçbir tane ne o 10 liradan verdiler ne bu işletmeye şey verdiler. Onu da vermediler.
Bu açılan paketten
Bize yok. Bize yok. Bir tane kuruş alın. Burada 3 aydan fazla kapalı kaldı.
Var be.
Sayın Başkan, bizi böyle sizin gibi dinleyen yok mu? Derdimizi anlayan hiç yok.
Efendim Mustafa abi 71-72 İstanbul Teknik Üniversitesi'nden bırakmış, yarım bırakmış.
Abi kaç doğumlusunuz?
48 doğum.
Ay benim abim ne? Allah ömrünüzü uzun etsin.
<laughs> Yok yok, daha var daha.
Şey,
Mustafa abi bizim iktidarı görecek inşallah.